beş numara saç boyası rengi açık kahve veya kestane tonlarını temsil etmektedir. Açık tenli veya buğday tenli bireyler bu rengi uygulamayı tercih etmektedirler. Doğal saç rengine yakın olan bu saç boyası saçı olduğundan daha canlı ve parlak göstermeye de yardımcı olmaktadır. sekiz numara saç boyası rengi. sekiz numara saç boyası rengi sarı ağırlıklı renkleri kapsayan saç boyası çeşitleridir. Sarı alt tonlu ve sarı ağırlıklı saç renklerini açık cilt tonuna sahip bireyler daha çok tercih etmektedir. Aynı zamanda koyu saç rengine sahip kişiler de bu saç boyasını tercih edebilmektedir. Ancak koyu saçlara uygulanmadan önce saç renginin mutlaka açılması gerekmektedir.
Saç boyası uygulayacak olan kişiler kendilerine uygun olan renk tonunu seçebilmek için bu rakamlardan yararlanmaktadır. Her rakam farklı renk tonunu ve yansımasını simgelediği için tercih sırasında oldukça dikkatli davranmakta fayda olacaktır.